Ankara'da piknik alanları bayramın ikinci gününde doldu taştı. Vatandaşlar kamelya ve banklarda yer kalmayınca yeşil alanlara oturdu. Virüs önlemlerine uyanlar da vardı. Maskesini dirseğine takanlar da.
Oturacak bank, kamelya kalmadı. Bayram tatilini fırsat bilenler ikinci günde koronavirüs tedbirleriyle piknik alanlarına koştu.
Ankara boşalmış gibiydi. Sokaklar boş ama değilmiş. Pikniğe gelmişler.
Bazı vatandaşlar önlemlerini aldı. Ne mesafeyi elden bıraktı ne de maskesini çıkarttı.
Mesafe, maske ve bu kurallara uyarak programlarımızı yapıyoruz.
Parkta en fazla dikkat çeken görüntü ise güneşten korunmak için kamelyalara asılan örtüler ve çene altında tutulan maskeler oldu. Kurallara uyanlar da uymayanlardan şikayetçiydi. Sıcaktan kaçtığınız kadar virüsten kaçabiliyor musunuz?
Virüsten kaçamıyoruz çünkü niye? Görüyorsun ortalığı işte. Bak çoğusu takmamış maskeyi. Ama biz tedbirimizi elden bırakmıyoruz.
Bu kola takan, cebine koyan kişileri de kınıyorum.
Ankara Valiliği koronavirüs salgını nedeniyle hava kirliliği yaşanmaması için sadece Mogan Parkı, Kurtboğazı Barajı ve Kızılcahamam'da mangal yakılmasına izin veriyor.